Hepinize merhaba arkadaşlar, ben PBY Kaptan, kaptanınız konuşuyor efendim. Bugün sizlerle Jungle'da Bel'veth Time 10 dakikada A'dan Z'ye serisinde Bel'veth oynuyoruz. Bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor. Oynat bakalım Joe. Uçarla kayması kadar zevkli bir şey yok. Aynı mıstığa kayar gibi kayıyorum. Pırr pırr pırr.
Evet, sen evet burayı kes abicim. Benim de hani bir ağırlığım var, anladın mı? <laughs>
Şşş, bak bak. Kafasıyla oynuyorum o yampirini.
Gel gel. Kafasıyla <laughs> oynayalım abi şu Lee Sin'imizi.
Pızz. Vallahi delerim ha. Ne oluyor oğlum?
Ben de geldim abi, buradayım.
Bunlar ne istiyor ya?
Geldim geldim, geliyorum.
Ah, E'm gelmedi.
Şş, kayarım ha.
Flash yok. Flash yok.
Ben kayarım.
Buna gidiyoruz değil mi abi?
Ben bir altı olsam.
Baba dönüştü.
Gel altıyım.
Baba kızgın gül. Güllerin üstüne düşmüş dolunay lan adam. Dolunayım lan ben. Dolunayım lan ben. Brrr, pıst, ah. Gel lan çoluğumu çocuğumu çıkarayım sana.
Senin çoluğun çocuğun mu var ya?
Tabii lan.
Bak görüyor musun?
Eyvallah abi.
Yardım edeyim kral.
Adamsın abi. <laughs> Cansın abi.
Çoluğumuz var, çocuğumuz var. Ne yapıyor ya?
Abi onun bana ısınması çok kötü oldu.
Hiçbir şey de olmadı. Sen rahatta kalıyorsun. Çünkü ben dönüşmüş haldeyim, biliyor musun? Adamın canını çıkarıveririm vallahi.
Açsana abi ekmek yiyelim.
Yalnız 700 gold'u da ne güzel verdi kral ya.
Nereye? İyi geldi.
O play'de vur. Tamam mı? Biraz daha canını azaltmamız lazım, tamam mı?
Tamam abi.
Şuradan çoluk çocuğumu çıkarayım ben bir de.
Zed'in flash'ı ve ultisi yok abi.
Dur bakayım. Şunu bir çıkarayım ben malzememi.
Dive denemeyelim ama ya. Bizi üzmesin çocuk.
Kral bir dur ya.
Bir kuleyi alacağız dostum, müsaade eder misin?
Dostum bir salar mısın ya? Dostum sen niye tek yiyorsun dostum?
İzin vermedi ya almamıza.
Bunu ikin... Oo.
Oo, itin köpeği gelmiş. Yalnız o kulenin canı halis.
Ne olur yardım.
Yalnız bu para ne ya moruk?
Ama yani zırh almam.
Buradayım ama ben onu istiyorum yani. O 150 gold benim için çok önemli. Onu ver de.
Oğlum ne güzel vuruyorsun ya.
Buradayım be.
Gel gel, ben CC'ledim onu.
Kimin redini aldın lavuk sen? E o zaman sıra sende.
W'si yok. Flash'ı da yok.
Baba biraz vuruyorum.
Ah! What the?
Neye öldün lan sen?
Bunun Q'sunu yedim. Bunun elektrik verini öldüm. Ya bu niye ölmüyor?
Öleceksin red'e. Aa! Ne oluyor be? O adam ne yapıyorsun sen? Ne oluyor lan burada? Ne yapıyorsun lan adamlara?
Tanklıyorum.
Ya.
Ben köpek balığısıyım. Sen köpek balığısını yürütsene. Ben köpek sabal balığısıyım ben.
Tamam bot, karşı bot benim midde.
O çar ölünce eski haline geri mi dönüyor?
Evet.
Süresi var zaten ölmese bile. En kötü.
Hmm.
Aha aha.
Şimdi
Caitlyn burada.
Aynen öyle.
çoluğumu çocuğumu şimdi çıkartabiliyorum ama sadece.
Flash ultim var.
Aha.
7 7. Eyvallah kral, beni getirdiğin için oraya. Pending.
Oğlum biraz çaldım gibi oldu ama abi.
Oldu gibi.
Biraz değil, bayağı çaldın ya. <laughs>
Gibi falan fazla da kanka oraya.
Ama amacım öyleydi abi, biliyorsun gibi.
Amacımız çalıp çırpmak değil.
Ta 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 ta.
Pıçır pıçır pıçır.
Bakalım.
Ne yapıyor?
Anladım arkadaşlar. Pıçır pıçır pıçır. Bayılıyorum ya şuna. <laughs>
Niye oluyorsun oğlum?
Ne yapmadım ki oğlum?
Ha pardon kanka.
Ne oluyor oğlum, onlar girmiş. Bu Caitlyn neyi bekliyor burada?
Arka.
Pıçır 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 pıçır.
Abi gel arkaya bakalım beraber, ultim var.
Arkaya gel abi.
Hemen geliyorum güzelim. Bir işim vardı, hemen kayıyorum kayıyorum.
Gel abi.
Pıçırık pıçırık skill'lerim açık bu arada.
Zed'e tutturuyor.
Hayırlı cumalar. Pıçır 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 pıçır.
Varız varız abi, masada varız da. Sen yedin şey yavaşladı.
Geliyorum, o masanın kendisiyim bizzat. Aa, yandan kayarken kafes varmış.
Abi.
Hiç önemli değil, hiç önemli değil. Kaya kaya geliyorum. Memleket Kartalkaya. Adım Sinan Kaya.
Bir tane daha stun var abi.
Geldim kaya kaya. Hop.
Ölme abi.
Ölüyorum sanki hafif de. Teşekkür ederim hanımefendi. Pıçır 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 pıçır.
Ne yapıyorsun lan?
Pıçır pıçır.
Abi benden uzaklaşma.
Abim artık yani şu kuleyi bir tutun ya. Ne oluyor burada moruklar?
Sergen abi.
Moruk bir şey alıyormuşsunuz falan diye duydum mu? Karımı rahat bırak da önce.
Var mısın abi buraya?
Ne yapıyor? Oğlum basamadım bir iki saat ya.
Uy.
O ne? Babaannenin yanına attın ultiyi. Ne yapıyorsun çocuğa? Ufacık çocuğa. Pırçık pırçık skilllerimiz.
Buradan basıyorum ya ben de. Ben base atıyorum. Adam yarıyor. Onu keserim ben zaten. Alarsın. Ben bunu yedireceğim değil mi ya kesin.
Baronu bir alıvereyim bari. Aa kafese bak.
Burada Z var.
Aa bu ne? Bir bart attı oraya.
Z var orada Z. Solda.
Evet Zed orada.
Ne yapayım? Şuna bak baba. <laughs> Kendi çana bak. <laughs>
Rahatsız bu herif oğlum. Bu adamı hastaneye götüreceğiz abi.
Oğlum karımı rahat bırak lan.
Ulan.
Abi gel gel.
Abi gel buraya gel. Boş ver onu gel.
Dur oğlum şunu geliştireyim, malzememi geliştireyim.
Aldım.
Hızı bana versen Clove daha kolay yakalarız ya. Ne yapıyorsun oğlum, deli misin oğlum?
Oğlum siz ne yapıyorsunuz ya? Kafayı yediniz herhalde.
Gel abi, tanklıyorum.
Ne oluyor ya? Beyler hasta mıyız? Tarabala beyni beyni beyni. Ya ama bu çocuk AFK ha uyandı.
Oğlum.
Pırçıklarım. Çocuğum var, çoluğum var, çocuğum var ya. Allah'ınızı seven bak. Çoluğumuz çocuğumuz var bak, Allah'ın adını verdim. Allah'ın adını verdim diyorum 2 saattir. Kime diyorum acaba? Uy, çoluğumuz var. Çoluğumuz var. Tut kuleyi.
Gel gel.
Geliyorum geliyorum. Çoluğumuz var, çocuğumuz var.
Aha penta.
Aha burada burada burada.
Gel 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 gel. Oğlum ne yapıyorsun? Kimi sektiriyorsun sen be?
Gepik attı.
Hadi ya atalım lütfen ya. Lan gel lan buraya.
Hayır, geçemiyorum. Ya koşsam yemin ediyorum daha hızlı giderdim ya.
Burada burada.
Ya doğdu abi, vermeyecek ya. Saymayacak.
Saysın saysın.
Bir daha bir daha. O zaman bir daha. O zaman bir daha.
Bir daha bir daha bir daha bir daha o zaman.
Ama bizim canlar gitti abi.
Ya oğlum niye kaçtın ya? Bir dakika şuradan bir can doldurayım.
Arkanda abi. Arkamızda. Oo iyi doldurun ha.
Tamam. Şimdi kim nerede? Bana bir yerini göster. Ya nasıl ölmüyorsun ya? Bir de gittim şeye bastım ya. Oğlum bir dur, pıçır pıçırık yapıyoruz ya. Oha. Hayır ya.
Ananı avradını.
Ya Lee Sin oynamadın oynamadın oynayacağın tuttu ya.
<laughs>
<laughs> Falan diyor. Ya iyi oynadı çocuk.
Abi bitiriyorlar.
Neyse tebrikler ya. Assa FF. Cici. Elinize sağlık arkadaşlar sizin de. Penta atamadım ama canım sıkıldı yani. Lee Sin yüzünü atamadı. Kaçmışsaydı orada atmıştık pentamızı. Neyse bu maçta böyleydi. Keyifli maçtı gene ya. Bir 44K sallamışız. Aşkım 1K vurmuşsun, zahmet olmuş ama o 1K ile de bir kill çaldın, helal olsun sana. Ben de bir şey demiyorum yani. Neyse bu videoda bugünlük bu kadardı. Umarım eğlenip beğenmişsinizdir. Bel'veth biraz da OP bir şampiyon ve tabii ki birkaç support olunca yanında bazı şeyler böyle yapabiliyor. İyi geceler. İyi gece de olabilir, gündüz de, o size kalmış. O benim için iyi geceler.